Pandemi sürecinde bir Ramazan ayına daha giriyoruz. Tüm toplumda bir koşturmaca, bir telaş, bir seferberlik, bir heyecan söz konusu. Ramazan'ın o huzur ikliminden istifade etmek adına aslında bu yarış. İnsani yardım kuruluşları da bu süreçte en başı çekiyor. Yardımlaşma ve dayanışma noktasında bir mağdura, bir muhtaca daha yardım edebilme adına insani yardım kuruluşları da sahada. Gün iyilik ve paylaşma günü parolasıyla yola çıkan Yardimeli Derneği'nin hazırlıklarını ve çalışmalarını Genel Başkan Doktor Sadık Danışman'dan dinleyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerimizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerine ve üzerimize olsun diyorum. Özellikle bizi Ramazan ayına kavuşturan Rabbime hamd ve şükür ediyorum. Bizi izleyen izleyicilerimizin aile bireylerine Ramazan ayı boyunca sağlık, afiyet, bereket, huzur ve salih amel içinde bir Ramazan geçirmelerini Rabbimden niyaz ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Her Ramazan ayına girmeden evvel özellikle temsilcilerimizle, Türkiye'deki temsilcilerimiz, Avrupa'daki temsilcilerimiz, çalışanlarımız ve gönüllülerimizle beraber bir hazırlık dönemi yaşamaktayız. Bu dönemde, bu Ramazan'da zor bir dönemden geçmekte. Özellikle dünyamızın genelinde yaşanan pandemi bugün hemen hemen dünya ülkelerinin tümünde bir pandemi krizi oluşturdu. Pandemi krizinin yanı sıra bir enerji krizi oluştu. Enerji krizinin yanı sıra küresel ısınma ile beraber iklim krizi yaşandı ve dünyamızda enflasyon trendi gittikçe arttı. Ülkemizde de bu böyle. Ama ülkemizde özellikle infak ehli, bağışçılarımızın ve e, inançlarımızdan kaynaklanan yardımlaşma ahlakı sebebiyle ihtiyaç sahipleri, muhtaçlar yönünden en aza indirgemenin çabası içinde olduk. Ee, zor bir dönemden geçiyoruz. Bu zor dönemimizin temellerinden birisi de ihtiyaç sahiplerinin pandemi nedeniyle girdikleri zorluklar. İşporta iş, işinde çalışanlar, inşaatlarda amelelik yapanlar ya da gündelikçi çalışanlar, tarım alanlarında gündelikçi olarak çalışanlar, bunların gerçekten geçim kaynakları çok zor bir duruma girdi. Ama ülkemizin bir artısı var, belki farklı farklı ülkelerden sosyal yardımlaşmanın bizde gerçekten çok iyi bir noktada olmasıdır. Ramazan ayı özellikle İnsanlığa rahmet ayıdır, bereket ayıdır, mağfiret ayıdır ve Ramazan ayında infakın, iyiliğin, paylaşmanın, kucaklaşmanın ve sevinçlerin arttığı, birlikteliğin, beraberliğin e, maksimum seviyeye yükseldiği aylardan biridir. O açıdan Ramazan ayında bizim planladığımız bir çalışma programı var. Bu çalışma programı içinde ilkin iftar programlarımız olacak. İstanbul'da ümmet iftarı dediğimiz her yıl, özellikle pandemi döneminin haricinde her yıl hayata geçirdiğimiz bir ümmet iftarımız var. Ümmet iftarında Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz, Filistinli, Mısırlı, Suriyeli, Yemenli, Afganistanlı ve değişik ülkelerden İstanbul'umuzda mülteci olarak bulunan kardeşlerimizle ve Türkiye'deki kardeşlerimizle beraber oluşturduğumuz bir iftar. Bu iftarın bir örneği de farklı illerdeki temsilcilerimiz tarafından da hayata geçirilmekte. Ve özellikle bu iftarlarımıza yetimler, muhtaç aileler, mazlum aileler davet edilmektedir. Ve kendileriyle beraber böyle güzel bir iftar oluşturulmaktadır. Bunun yanı sıra Yardımeli Derneği'nin hem temsilcilerine, hem bağışçılarına, hem gönüllülerine özellikle talep ettiği bir iftarımız var. O da evlere gidip iftar açmaktır. Özellikle iftarlarımızı alarak sokağımızda, mahallemizde ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine giderek onların sofrasına ortak olmaktır. Onların sofralarında iftar açmaktır. Belki giderken o ailenin ihtiyaçlarını da tespit ederek hediye olarak da o ihtiyaçları beraberimizde iftarla beraber götürmemiz çok daha sağlıklı olacaktır. O açıdan bu iftarları biz çok önemsiyoruz Yardımeli Derneği olarak. Her yıl yönetim kurulu üyelerimiz ve diğer temsilcilerimizle ve bağışçılarımızla ve gönüllülerimizle bu iftarlara e, gitmekteyiz. Bir diğer faaliyetimiz de kumanya dağıtımı. Yardımeli Derneği kumanya kartlarını oluşturdu. Türkiye'mizde çok yaygın olan bir market zinciriyle anlaşarak buradan aldığı kumanya kartlarını ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmaktadır. Bunu sadece İstanbul, İzmir, Ankara'da değil, Türkiye'nin genelinde e, temsilcilerimiz aracılığıyla ya da gönüllülerimiz aracılığıyla tespit edilmiş olan ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılmaktadır. Ramazan ayında bir diğer faaliyetimiz ise yetimleri sevindirmek, yetim, yetim giydirmek. Yani yetime bayramlık adı altında e, yıllardır uyguladığımız bir projemiz var. Burada da hem e, genel merkez, hem temsilcilerimiz, hem gönüllülerimiz kendi illerinde tespit ettikleri yetimleri e, Ramazan'ın son on beş günü içinde mağazalara götürerek bunlara, tabii bunları da gruplar halinde, yani çok yoğun bir grup haline oluşturmadan gruplar halinde mağazalara götürerek bunları giydirmektedirler. O yetim çocuğumuz ihtiyacı olan tişörtse, gömlekse, pantolonsa bir takım olarak alabilmekte, istediği rengi, istediği bedeni seçebilmekte ve bir yetimi sevindirmek gerçekten çok büyük bir mutluluk. O açıdan e, yetimi bayrama sevinç içinde göndermekten daha güzel ne olabilir ki? Yetimin velisi Allah ve yetimler bize emanet. Bu emaneti bayrama, bayram sevinci içinde bayrama ulaştırmak bağışçılarımızın, gönüllülerimizin, Yardım Eli Derneğimizin çalışanlarının ve temsilcilerinin önemli görevlerinden birisidir. Tabi Ramazan ayı boyunca e, zekat her ay çıkartılabilir yıl boyunca. Ama bir gelenek haline geldi. E, Ramazan ayında zekatlar en fazla Ramazan ayında oluşturulmakta. Bize gelen bağışçılarımızdan özellikle e, emanetlerini, zekatlarını e, Yardım Eli Derneği'ne tevdi eden kardeşlerimizin bu zekatlarını da e, hem Ramazan ayı içinde hem e, yıl boyunca bunları ihtiyaç sahiplerine, muhtaç kardeşlerimize, mazlum kardeşlerimize, mülteci kardeşlerimize dağıtımları yapılmaktadır. Fitreler gelmekte. Özellikle bayrama girmeden evvel Yardım Eli Derneğimize fitreler gelmekte. Bu fitreleri de özellikle hiçbir kesintiye uğratmadan ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya gayret etmekteyiz ve ulaştırmaktayız. Covid on dokuz salgını gerçekten hem iş, iş hayatını hem insanlar üzerinde çok büyük problemler oluşturdu. Özellikle geçim noktasında. Ama bunun bir reçetesi de bizim toplumumuzda oluştu. Toplumumuzun infakı, toplumumuzun hayırseverliği, toplumumuzun bağışa olan hassasiyeti, toplumumuzun sokağında, mahallesinde, ilçesinde, şehrinde, köyünde, kasabasında olan mağdur ve muhtaç durumdaki kardeşlere uzattığı yardım elleriyle. Ben Covid on dokuz salgını nedeniyle e, özellikle hayatını kaybedenlere de e, rahmet diliyorum. E, şu anda hastanelerde olanlara da e, acil şifalar Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii pandemi döneminde yurt dışı faaliyetlerimiz olduğu gibi sürdü.
Tek bir eksiğimiz oldu. O da o ülkelere gitme noktasında sıkıntılar yaşadık. Ama oradaki ofislerimiz aracılığıyla, mesela Somali'de, Sudan'da, e, Moritanya'da, Bangladeş'te, Gazze'de ofislerimiz var. Ofislerimizin olmadığı ülkelerde de partner kuruluşlarımız var. Onların aracılığıyla bu yardımlarımız kesintisiz sürdü. Kuyuları açmak kesintisiz sürdü. Hatta pandemi döneminde e, hani e, sadakalar, e, bu tür infaklar e, insanı kazadan beladan da muhafaza eder e, anlayışıyla gerçekten kuyu açma noktasında iyi bir noktaya geldi toplumumuz. E, suya ihtiyaç duyan Afrika ülkelerinde olsun, Asya ülkelerinde olsun binlerce kuyular açıldı ve açılmaya devam etmekte. Ee, özellikle Kardeş Aile programımız olduğu gibi sürdü. Yardımeli Derneği'nin yıl boyunca yürüttüğü bütün faaliyetler Ramazan boyunca devam etmekte ve pandemi döneminde de hiçbir kesintiye, hiçbir projemizin faaliyeti kesintiye uğramadan olduğu gibi sürdü. Sadece o ülkelere gitme noktasında pandemi döneminde biraz geri adım atmak zorunda kaldık. Ama şu anda elhamdülillah o ülkelere gönüllü kardeşlerimiz, temsilcilerimiz bu Ramazan ayında çok çok farklı ülkelerde bulunacaklar ve Ramazan faaliyetlerimizi o ülkelerde e, hayata geçirecekler. Yurt dışında da yurt içinde yaptığımız hazırlıkların aynısını yurt dışında da yapmaktayız. Yurt dışında da iftarlarımız var. Yurt dışında da e, yetim giydirmelerimiz var. Yani yetime bayramlık e, projemiz var. Yurt dışında kumanyalarımız var. Kumanya kartı değil, kumanyalarımız var. Ve yurt dışında e, ayni ve nakdi yardımlarımız var. Yani giden ekipler ya da oradaki partner kuruluşlar ya da ofislerimiz aracılığıyla ihtiyaç sahibi aileler Ramazan ayında yalnız bırakılmamakta. Türkiye'den kardeşlerinin yanlarında olduğunun hissini uyandırmakta ve kendilerine yardım ellerini uzatmak, uzatmaktadırlar. Tabii e, Ramazan ayında hangi ülkelerde olacağız diye e, şöyle bir sıralama yapabiliriz. Farklı farklı ülkelerde olacağız ama özellikle Gazze'de ofisimiz aracılığıyla, Somali'de yine ofisimiz aracılığıyla ve Somali'ye gidecek yönetim kurulu üyelerimiz aracılığıyla, e, Sudan'da yine E, Sudan ofisimiz ve Sudan'a gidecek yönetim kurulu üyelerimizle ve gönüllülerimizle, temsilcilerimizle, Uganda'da keza, e, Moritanya'da öyle, e, Afganistan'da, e, yine e, Afganistan'da örneğin Urfa ve Samsun e, temsilcilerimiz katılacak. Bir tek e, gitmekte zorluk çektiğimiz, gidemeyeceğimiz ama partner kuruluşumuz orada e, Yemen. Yemen'de gerçekten büyük bir e, insanlık dramı yaşanmakta. Yemen'de vekalet savaşları verilmekte. Yemen'de bu işin en ağır yükünü çocuklar, bebekler, yaşlılar, kadınlar, engelliler çekmekte. O açıdan e, gerçekten Yemen'i bu, bu Ramazan'da, Arakan'ı bu Ramazan'da, Arakan'da e, özellikle Budistlerin zulmünden Bangladeş kamplarına sığınan milyona yakın Arakanlı kardeşim, orada da kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler bu, bu işin en ağır yükünü taşımakta ve gerçekten çılı çırpıdan yapılmış evler içinde hayatlarını geçirmekte. Biz bunlara bambu evlerini inşa etmekteyiz. Biz bu, bu kardeşlerimize özellikle yumurta tavuğu projesini geliştirdik ve kardeş aile uygulamamız var. Bangladeş külliyemiz var. Somali'de kadın doğum ve çocuk hastanemiz var. Sudan'da yetim külliyemiz var. Moritanya'da yetim eğitim külliyemiz var ve buralardaki kardeşlerimizle beraber Ramazan ayı faaliyetlerimizi ve yıl boyu yürüttüğümüz projeler bu Ramazan ayında da hayata geçirilecektir. Ramazan ayı iyilik ve paylaşmada gerçekten bir seferberlik ayı. Ama biz zaten temasını oluştururken gün iyilik ve paylaşma günüdür dedik. O açıdan e, bağışçılarımız, hayırsever kardeşlerimiz, infak ehli kardeşlerimize ben buradan şunu söylemek istiyorum. Ne olur sofranızdan bir tabaka eksiltin. Ne olur birikimlerinizden onlara da bir hisse ayırın. Ne olur e, Yemen'deki e, Fatıma'yı göz önünde bulundurun. E, Afganistan'daki e, Ali'yi göz önünde bulundurun. E, Arakan'daki Süheyl'i göz önünde bulundurun. Somali'deki Ayşe'yi göz önünde bulundurun. O yoksul, ihtiyaç sahibi, mazlum kardeşlerimize o mutlaka imkanlarınızı zorlayarak dahi olsa bir hisse, bir pay ayırın ve biz de ayıracağınız bu bir, bir hisseyi, bir payı, bir yardımı, bir iyiliği biz emanet olarak yüklenerek bu kardeşlerimize, hak sahiplerine ulaştırma noktasında olacağız ve sizlere bunun dönüşlerini de kalplerinizi mutmain kılma adına inşallah hayata geçirmeye gayret etmekteyiz.